Açıkçası sadece bir tane antrenmana çıkabildim. O da cuma günüydü. Ee, takıma daha alışıyorum, adapte oluyorum diyebiliriz. İlk maç için iyiydi tabii diğer yandan da. Ama daha fit olacağım ileride. Şu anda biraz daha yorgundum. Küçük bir rahatsızlık yaşadım ayak bileğimde. Çok daha iyisini yapacağız. Daha iyisi gelecek ileride. Sağlık durumu hakkında konuşmayı sevmiyorum ve Galatasaray'ı biliyordum. Evet, İstanbul'da yaşadım daha önceden. Türkiye'nin en büyük kulübü. Galatasaray gibi bir takım sizi istediği zaman ilk önce bir onur duyarsınız zaten. iki üç hafta önce de ben kararımı direkt vermiştim. Çok mutluyum burada olduğum için ve dört gözle de bekliyorum önümüzdeki maçları. Yarışma iyidir. Galatasaray gibi büyük bir takımda tabii ki de olması gereken de bu. E, Büyük oyuncularımız var takımın içinde. Ben de umuyorum ki o büyük oyunculardan bir tanesi olacağım. Juventus tabii ki de çok güçlü bir takım. iki üç ay önce Napoli ile onlara karşı mücadele etmiştim ve kazanmıştım. Geçen sene de Avrupa'da mücadele ettiğimiz zaman P S V ile onlara karşı kazanmış ve elemiştik onları. Galatasaray ile de tabii ki de inşallah e, eleriz diye düşünüyorum. Sahanın atmosferi bugün de çok güzeldi, çok özeldi ama Juve'ye karşı daha da iyi olacağına eminim. E, dört gözle bekliyorum.
Thank you, Noah. Thank you, Utku.
Teşekkürler ederim.